Salam, seredi we öreni kanalimi gadirli yzarlaýlary. Kanalymyza hoş geldiňiz. Hehli wikmejiklikler meni habarlarymda. Habarlara geçmezden ozal. Abuna azilmagi, habarnamalary işgeleşdirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Aktor dünsinde YGY'dan romantik maşişea. Vanküerlere de, metbugata-da uly TSR etdi. Regent Diak'ta. Sögüli aktorlar Halil İbrahim Wehani we Sıla Türkoğlu'ny atlary barada köp gürrü edildi. Kuplerler aly köpden biri dowam edip gelen gatnaşyklaryny nikalaşjakdygyna umyt bar bolsajda. Olary arylyşmagy baradaky habar muşdaklaryny ge galdyrdy. Halil İbrahim Wehani olary arylyşmagy baradaky dugulary aç-kaçan metbugaty ge galdyrdy. Klosekin adamlary habarlaryna gör, Wehan dugudaşlygy bilen tanalsa-da. Bu döwürde başdan geçiren başa galan aç-kaçan bin etmedi. Şelerde bolsa. Aýmakýanda geçirilen eksklüziw söhbetdeşlikde. Muşdaklaryny gözlerinden aş döküp, men ony gaty gowy gördüm. Belki. Ömrümde ilkinji gezek birine kene bir inanardim, öne kalk sögi eterlik däl edidi. Meşhur aktor, belli bir nokatdan so gatnaşyklaryny tükenendigini, umumy arzuwlaryň hiç haçan gabat gelmändigini we gaty kyn karara gelmge mebur bolandygy düşündirdi. Wehani çykyşynda ene bir TSR galdyry wikmejiklik, arylyşmak üçin-de özüni günkülemedi. Gatnaşyk iki adamy syýahaty. Sila elinden gelenini etdi we köp gurban berdi. Sometimesöne kalk diye kaldy zadymyzy. Saklap bilmeris, didi. Bu tüs ýürekden aýlan sözler tiz wagtdan sosial mediada möhüm tema öwrüldi. Wanküerleri köpüsi, bu sögi gutarylmaly dildi diýip, beýlekiler. Aktrisany emosional hasabina wogap edip. Haki sögi hekasy ginandiri akdada gutardy, diýip ginanç bildirdiler. Şelerde bolsa, Sıla Türkoğluny daýmegi GYZYKLE. Owadan. Aktrisany arylyşmak barada düşündiriş bermezligi sahnany aýrsynda birnçe meýeşe döretdi. K1. Žurnalist surnalistler Türkogluny DYMM aýrsynda çürngileligi bolup biljekdigini öe sürdüler. Belekiler, belki, DYMMKI güçli wogapdyr, didi. Halil İbrahim Wehani bu heka baradaky dugulary. Gümenje dünsinde uzak wagtlap söhbetdeşlik. Bolar. Esasanam muşdaklaryny uly gyzyklanmasy. Bu bölünişigi adaty gatnaşyklary soý dildigini.
Ekranda i sögüli iki aktory gutarmadyk sögi hekasini ene bir gezek subut etdi. Hezir hemmeleri bern eketk soragy. Bu heka hakykatdanam gutarmy ajda bir gün tizeden azyp bolarmy? Televizorda i köp gürlän şahsyýetleri biri Halil İbrahim Ceyhan. Sıla Türkoğlu hakda. Köpden biri romantik maýşşea bilen gurşalan garaşylmadyk bir söz bilen sözbaşy çap etdi. Köpden biri garaşlan bu gatnaşyklary arsyndaky wakany Aýrsoý gözaş bilen açan meşhur aktor. Başdan geçiren emosional başagalayny we ony terk etmek kararyndaky hakykaty açkaçan palaşdy. Ceyhan ençeme ýyllap şahsy durmuşyny üns merkezinde saklamagy makul bildi. Adatça berk we asuda häsiýetli kamerada göründi. Emma bu gezek.